Bu üçüncü soru, men la şeyhe lehu fe şeyhuhu şeytan. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır Türkçesi bunun. Hadis zikredilmektedir. Burada vasfı geçen şeyh insan mıdır yoksa başka bir mana mı anlatılmak istenmektedir deniyor. Evvela bu hadis değildir. Arapça manasıyla hadistir, Arapça hadis demek söz demektir. Yani bu bir sözdür. Yalnız doğruluğunun, yanlışlığının münakaşası yapılabilir. İnsan ciddi bir rehber bulamazsa hakikaten şeytan ona rehberlik yapabilir. Bizim rehberi ekmelimiz, muktedai külümüz Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Onun piştarlığı arkasında inşallahü Teala şeytan bize rehber olabilme açığını, gediğini bulamayacaktır. El verir ki biz o muktedai külün arkasında, o piştarı mükemmelin arkasında, namazda imamın arkasında durduğumuz gibi hayatta duralım ve hayatı ona göre tanzim edelim. Resul-i Ekrem'le bu münasebeti kaviyen devam ettiremeyen, ruhen ve irade yönünden bir kısım zayıf kimseler, ondan sonra çeşitli asır başlarındaki mücedditlerin arkasında yerlerini almalarında zaruret vardır. Böyle zayıf kimseler, iradesi zayıf kimseler, dehrin hadiselerine uyacak, her asrın meydana getirdiği fırtınalar içinde yuvarlanacak, iradesiyle karşı koyamayacak kadar zayıf kimseler, ancak kendi devirlerinde kendilerine ışık tutan bir zatın eteğinden tutmak suretiyle huzuru Resulullah'a gidebilirlerse, şeytanın rehberliğinden kurtulmuş olabilirler. Zira hayat bizim üzerimize çok büyük tekalifle gelmekte. Sırtımızda bir yük olmaktadır hayat bütün yönleriyle. İktisadi hayatımızı nasıl tanzim edeceğiz? Şu karmakarışık siyasi cereyanlar içinde İslam'ın siyasetini yaşamakla beraber İslam'a zarar getirme yolunu nasıl intihap edeceğiz? Nasıl bir aile düzenini kurmaya şu keşmekeşlik içinde muvaffak olacağız? Şu her cümerci alem içinde nasıl ne kendimize ne de cemaatimize zarar vermeden yaşayabileceğiz gibi bir sürü mükellefiyetler ve mesuliyetler omuzumuza yüklendiği bir devrede tek başımıza vereceğimiz kararla sahili selamete çıkmamız çok zordur. Doğrudan doğruya femü güheri nebeviden lâlü güher gibi dökülen laflarla hayatı tanzim etme, bu 14 asır ötesini gören, görüşü çok geniş insanlara ait bir hususiyettir. Nazar ve görüş vahdetine ulaşmış kimseler, kalbi ulaştığı yere nazarı ulaşacak, nazarı ulaştığı yere ayağını da koyacak. Büyük kimselere has bir keyfiyettir. Gazali gibi, İmam Rabbani gibi kimseler.
Öbürlerine gelince onlar şunun bunun fikir adamı adına ortaya çıkan kimselerin ancak mukallidi olabilirler. Öyleyse hali hazırda, asrı hazırda bizler ehli sünnet vel cemaatin getirip tespit ve tahkim ettikleri, hakikatları terennüm eden büyük mürşitlerin arkasında yerimizi almak suretiyle şeytanın bize rehber olması açığını ve gediğini kapamış olacak. Bununla beraber ben diyemem ki sen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğine kafan ulaşamayacak kadar küçüksün. Binaenaleyh sen falan şeyhe intisap et, filan şeye intisap et diyemem. O bakımdan objektif bir hüviyeti yoktur bu meselenin. Ama bu sözün söylenmesine gelince, bu sözü Cüneyd-i Bağdadi'ye isnat ederler. Cüneyd-i Bağdadi'nin böyle bir söz söyleyip söylemediğini de bilmiyorum. Şeyh olmayanın şeyhi şeytandır. Bir ehli tarikat bunu söylüyorsa, tarikatta, tekke ve zaviyede postnişin bir Adem'in huzurunda oturacak, el tutacak, inabe edecek, ondan ders alacaksın, ta sen şeytanın rehberliğinden kurtulmuş olasın. Böyle bir şeyhten 3000, 5000 tesbih almadıktan sonra şeytanın rehberliğinden kurtulamazsın manasında irade edilmektedir ki, ben kitap ve sünnet muvacehesinde böyle bir iddiaya ciddi bir mahmil, bizim tabirler bunlar, ciddi bir mahmil bulamamaktayım. Yani bunun dayanabileceği sağlam bir nokta istinat yoktur. Vahi bir iddiadır. Ben 2 yıl önce geçimsizlikten bu 3 defa diye şart etmiştim diyor. Bu zat şart mart, bu burada söylenmez bu. Bu gelsin beni hususu görsün. Şart etmiş, 2 yıl önce kimse bu etmektedir. Selamlar diyor. Şu yazı sahibi kimse bu hususu görsün. Şart ettim, ailemi tasdik ettim, o umumi konuşulmaz.